İyi günler. Şimdi data range şeklinde yeni bir e, dosya oluşturdum. Python dosyası. Şimdi buradaki Excel dosyasındaki veri olan alanı göstermesini isteyeceğim. Mesela burada şu anda A birden G beşe kadar olan alanda bir veri var. Yani veri olan alan burası. Ben de Excel'de veri olan alan, yani dolu olan alan neresiyse, oynanmış alan neresiyse, içine bir işlem yapılmış alan neresiyse onu Python'la yazdırmaya çalışacağım. Ee, yine OpenPyXL kütüphanesini kullanacağım bunun için. Şöyle OpenPyXL import load workbook şeklinde bir e, yapıya gideceğim ve daha sonrasında bir def oluşturacağım. Open workbook şeklinde bir def oluşturdum. Bunun içine de bir path ve bir adet de sheet name vereceğim. İki, iki adet değişken girdim. Ee, daha sonra workbook için e, load workbook kütüphanesini az önce import etmiştim. Bunun için workbook eşittir load workbook file name'de path olarak verdim. Yani dos içindeki dosya adını load workbook'ta e, kodlanacak. Bakın, içinde file name istiyor burada bizden. File name'i de path olarak verdim. Tamam. Şimdi aşağı gelelim. Aşağıda bir adet e, if döngüsü çekeceğim. Şuraya gelip bir adet e, bir main fonksiyonu oluşturacağım. Daha sonra da bunun içine böyle bir alan yaptım. Şimdi buradaki alan sales olarak gözüküyor ama şimdi benim geldiğimde iki adet sheet'im var. Bilgiler ve satışlar. Ben bir tanesini gireceğim. Sheet name olarak bilgileri girdim. Books X L S X bilgiler şeklinde girdim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadı. Çünkü henüz bir işlem kodlamadım. Ee, şimdi eğer ki eğer ki buraya da bir if çekeceğim. Eğer ki sheet name workbook'un sheet names'leri arasında ise, bunu söylüyorum. Arasında ise sheet eşittir workbook sheet name diyorum. Gördüğünüz gibi. Sheet dediğim yapıyı buna getiriyorum. Ve daha sonra sheet'in title'ını yazdırmak için bir adet print fonksiyonu kullanacağım. Şöyle geldim, yazdım. Şimdi çalıştırdığımda gördüğünüz gibi "The title of the worksheet is bilgiler" diyor. Yani benim şu anda çalıştığım dosyanın title'ının bilgiler olduğunu söylüyor. Ve ben burada yine bir e, print fonksiyonuyla e, print fonksiyonuna destek alarak bir işlem daha yapacağım. Şunu değiştirerek gideceğim. Ve burada diyeceğim ki e, Data içeren hücreler diyeceğim ve şuraya da gelip sheet nokta title değil de calculate dimension diyeceğim. Şöyle bir def olarak bunu göstereceğim. Ve şimdi çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi data içeren hücrelerin A bir ve G beş aralığı olduğunu görüyorsunuz. Bilgiler değil de satışlar yapsam şu ikinci sayfamı. O zaman da A bir C dört arası diyor. Satışlar sayfama geldim. Bakın A bir C dört arasında veri var. Diğer alanda veri yok. Yani bu şekilde Excel'deki herhangi bir Excel sheet'indeki dolu alanı e, bu şekilde tespit edebiliyoruz Python'la. Bunu da görmüş oldunuz. Hatta bir değişiklik de yapayım isterseniz. Şu kolonu e, şimdilik örneğin uçurayım ve kaydedeyim. Çalıştırdığımda gördüğünüz gibi A bir C dört olan alan A bir B dörde dönüşecektir. Bunu da böyle göstermiş olayım. Ee, teşekkür ederim dinlediğiniz için. İyi günler.